Bu arada zaman zaman kulağımıza çeşitli dedikodular geliyor. Bu yapılan, yapılacak olan sosyal konutların Çinlilerle ilişkilendirmeye çalışıyorlar. Asla ve kat'a bizim böyle bir şeyimiz yoktur. Bizim yaptığımız bu sosyal konut ve devletimizin verdiği yetki bizim kendi işçilerimiz içindir. Mevcut fabrikalarımızda çalışan işçilerimiz içindir. Yoksa biz bir başkasının taşeronluğunu yapmıyoruz. Tamamen organize sanayi bölgesi sanayicilerinin ihtiyacı olan bir konut sistemini geliştiriyoruz. Tabii gelişmeye daha ihtiyaç var ama olgunlaşıyor. En azından bu yol açıldı. Planlı bir şehirleşme, aslında bir kent inşa ediyoruz. Biraz da büyük bir proje bu. Yani on beş bin konuta ulaşacak bir proje. Ee, hem de Manisa'nın şehir merkezindeki yoğunluğu ve trafik problemini ortadan kaldıracak bir proje.